Üf, üstüm başıma hep tüy yaptı ya.
The world is mine.
Oğlum, getir o parayı, kira yatıracağım.
Bu Hanife de evlenemedi gitti ya.
Bu steroidleri alıyoruz ama inşallah götümüz başımız yer değiştirmez.
Bir ton fondöten sürdüğümü anlamazlar herhalde.
Annem bu kahveye on beş lira verdiğimi duysa beni öldürür.
Ulan bari bir evet deseydin be. Gollum gibi kendini kaybetti ya.
Tipini s**lerimin. <laughs>
Ulan yine maaşı gömdük iki lokma yemeğe be.
Ulan Buse daha güzeldi ya. Keşke onunla çıksaydım.
Pinti herif çay bir lira diye hep buraya getiriyor.
Ben bu bacakları bronzlaştırabilmek için dört gündür güneşin altında camış gibi yatıyorum. Herkes görecek bu bacakları.
Ulan daha geçen hafta ofisten Berke borç istedi de ben de yok kanka dedim. Şimdi bu fotoları koysam ayıp olacak.
Sevgilimle tatile çıktığımı görseler akrabalar şimdi bir ton laf eder. Cem'e söyleyeyim de beni etiketlemesin.